Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Zeynep bu güzellik var mı soyunda? Elvan elvan güller biter koynunda. Elvan elvan güller biter koynunda. Arife gününde, bayram ayında, Arife gününde, bayram ayında, Zeynebim Zeynebim, allı Zeynebim.
Çok güzel olmuş.
Beş köyün içinde şanlı Zeynebim. Zeynebim Zeynebim, allı Zeynebim. Beş köyün içinde şanlı Zeynebim.